Tu es quelque chose, Rémi?
Je m'ennuie tellement. En trois mois, il n'y a plus d'action ici.
Cette équipe turque.
L'équipe Glitch.
Oui, je suppose que, que quand tu les as éliminés, les soldats turcs ont cessé de venir ici.
Si seulement je n'avais laissé quelques vivants, on s'amuserait maintenant.
Peut-être que, que cela va t'amuser.
Qui sont-ils? Pourquoi vous les avez amenés ici?
Ils civils. Les civils turcs des villages voisins, ils se préparent à nous combattre.
<laughs> Les Turcs. Ils vont nous combattre. Bize kafa tutabileceğinizi kim söyledi size?
Korkmuyoruz lan sizden. Defolup gideceksiniz buradan.
Çok cesaretlisiniz. Gözlerim yaşardı.
Sık lan! Sıksana!
<laughs> Ça m'amuse un peu.
Amnele! Amnele!
Yeva, nerelerdesin?
Yakın sayılırım. Birkaç güne Monsieur ile görüşmeye gideceğim. Sende durum ne?
Can sikintisi işte. Hiç hareket yok buralarda.
Örgütle ne zaman görüşmeye gideceksin?
Yarın. Saati netleştirmedik.
Monsieur onlarla ortaklığı çok önemsiyor biliyorsun değil mi?
Farkındayım. Hiç hoşlanmasam da o mağara adamlarıyla görüşeceğim artık Monsieur için.
Hoşlanmasan da onlarla amacımız aynı biliyorsun.
Evet. Türkler. Neyse ki ben her zaman üzerime düşeni yapıyorum Yeva.
Sen yine de dikkat et Remi. Türklerin ne zaman ne yapacağı belli olmaz.
Merak etme Yeva. Ben işimi bilirim. Görüşürüz.
Dikkat! Kılıç! Sonunda beklediğimiz haber geldi. Remi adındaki o alçağın yarın sabah saatlerinde bölücü örgütle buluşacağını tespit ettik. Buluşmayla ilgili net koordinatlar ve buluşma saati tim komutanınızla paylaşıldı. Helikopter sizi bölgeye en yakın noktaya bırakacak. Orada sizi Seyfi karşılayacak. Ve yol, coğrafi şartlar üzerine sizi bilgilendirecek. Kılıç, bu görevin sizin için çok önemli olduğunun farkındayım. Hırsınızın, öfkenizin farkındayım. Ama bu aklınızın önüne geçmeyecek. Asla mantık dışı bir hamle yapmayacaksınız. Benim birinci önceliğim Kılıç timinin eksiksiz bir şekilde karargaha dönmesi. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Emir ve komuta Yüzbaşı Haydar Bozkurt'ta. Kılıcınız keskin olsun. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Yüzbaşım.
Emredersiniz komutanım. Kılıç! Helikopter bin!
Haydar.
Emredin komutanım.
Risk almamanız konusunda son derece ciddiyim. Çok dikkatli olun.
Komutanım, o şerefsizi gebertmeden dönmeyeceğim.
Kılıç Timi şuradan koşarak şu helikoptere bindi ya komutanım. O şerefsiz kaçacak delik arasın şimdi bakalım. Hey yavrum hey. Özür dilerim komutanım.
Gel. Gel Kopuz.
Kılıç Timi harekete geçti komutanım.
Çok iyi. Ben bu gece karargahtayım.
Komutanım ben buradayım zaten. İsterseniz siz...
Yok yok. Ben iyi bir haber alana kadar buradan ayrılmayacağım. Çocuklarımın intikamının alındığını, o Remi denilen alçağın geberdiği haberini duymadan hiçbir yere kıpırdamıyorum.
Anlaşıldı komutanım.
Gelişmelerden haber verirsin.
Emredersiniz komutanım.
Kopuz.
Emredin komutanım.
Endişelenme.
Anlamadım komutanım.
Yörük Haydar tim komutanı olmak için biraz fazla deli. Ama bunu kendisi de biliyor. Yalnız Haydar Bozkurt o çocukların tüm sorumluluğunu sırtına vurdu ya. Gerisi kolay.
Biliyorum komutanım. Hatta şu anda ben ona kendimden bile fazla güveniyorum.
Ay maşallah ya. Geldiler vallahi.
Dur! Kıpırdama!
Ya, e, dur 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 kurban olayım ateş etme ya, ben Seyfi Seyfi o.
Seyfi abi komutanım, sorun yok. Seyfi abi. Bektaş komutanım.
Kusura bakma.
Estağfurullah komutanım, ne kusuru Allah'ını seversen.
Sakallı.
Uy İzbandut sen geldin, kurban olayım ben sana.
Tamam tamam. Seyfi. Tamam, ciddi ol biraz. Konuya gelelim. Buluşma noktasının koordinatlarını biliyoruz. Ancak coğrafi olarak nasıl şartlarla karşılaşacağımızı bilmiyoruz.
Vallahi İzbandut böyle hep böyle sarp kayalıklarla dolu buralar.
Anlaşıldı. Peki oraya giden en kısa yol?
Ee, harita?
Ee, Sercan Baba, harita.
Buyurun komutanım.
Heh, e, şimdi komutanım biz e, burada yok ya. E, burayı böyle geçtiğimiz zaman böyle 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 gideceğiz. Ama buradan böyle böyle döndük mü hemen e, varış noktasına gideceğiz. Valla bu da bize nereden baksan bir saat kazandırır.
Hadi Kılıç.
İsmail. E ben gelmeyecek miyim?
Hayır Seyfi.
Ya olur mu ya, ama ben buraları çok iyi biliyorum da ben gelip bir iyiliğim dokunur.
Erenler, sen bize iyiliğin en büyüğünü yaptın. Gerisi bizde.
Hadi.
Kılıç.
Hoş geldin Remi.
Şehmuz, Azat. Bu kadarlar mı?
Yok, yoldalar, birazdan gelirler.
Ils me font attendre, ha? Bref, je me vengerai après pour ça. Bula, buraya, burayı mı buldunuz?
Güvenlidir Remi. Bonjour.
Merhaba. Remi hoş geldin. Uzun zamandır yoktun buralarda.
Unutuldun diyorsun yani.
Yok, estağfurullah Remi.
Ben bu bölgede çok büyük işler yaptım Şehmuz.
Tabii tabii. Sen bugüne bugün Türk Özel Kuvvetleri'nin en önemli timini ortadan kaldırdın. E bunu bilmeyen yok.
Ama bekletiliyorum işte Şehmuz.
Sen yanlış anladın Remi. Yol tahminimizden de uzun sürdü. Bundan yani. Bak senin için bütün önlemleri aldık. Özellikle de burayı seçtik. Adamlarım geceden geldi, etrafta kuş bile uçurtmadılar. Biz
Neyse, işimize bakalım. Türkleri bu coğrafyadan silecek çok güzel planlarım var. Beraber hareket edersek çok kolay olacak.
Tamamdır Remi.
Gel şimdi.
İşte buradasın şerefsiz, buldum seni.
Gün bugündür komutanım.
Aynen Çekiç Baba. Hesap zamanı geldi. Astsubayım uydu.
Emredersiniz komutanım.
Astsubay Gümüş. Emredersiniz komutanım. Komutanım. Yüzbaşı Bozkurt.
Dinliyorum yüzbaşım.
Komutanım, Remi ve bölücü örgütün adamları bir aradalar. Harekete geçiyoruz.
Kaç kişilik bir gruptan bahsediyoruz yüzbaşım?
Tahmin ettiğimiz gibi komutanım, kalabalıklar.
Çok dikkatli olun.
Emredersiniz komutanım.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım. Kılıç. Şimdi görünmez olup aşağı sallanıyoruz. Sonra planladığımız gibi dalacağız. Ama o Remi denen canlı istiyorum. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Bektaş temiz, çık.
Temiz komutanım.
Anlaşıldı. İlyas, Savaş. Çıkın. Sercan Baba, Görkem'i de al çık. Çekiç. Hadi.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, hedef hala görüş açımızda.
Aynen babalar. Babalar. Hadi adam ayıklayalım.
Bu haritanın değişme vakti geldi artık. Ve bunu ben başlatıyorum.
Tamam Remi.
İşe bu bölgedeki kamplara nerelerden adam getirebileceğimizi bularak başlayabiliriz.
Çekiç baba.
Emredin komutanım.
İniş için hazırlık yap.
Emredersiniz komutanım.
Bektaş.
Biz hedefe giriyoruz.
Sen planladığımız mevziye geç.
Emredersiniz komutanım.
Çiğiltepe hazır mısın?
Her zaman komutanım.
İlbeyli.
Hazırım komutanım.
Kılıç hazır mısınız?
Hazırız komutanım.
Güzel babalar. Bomba atar. Ağır makinalı. Emrimle beraber. Remi hariç atış serbest.
Ne oluyor Şeyh Muz? Hani güvenliydi burası gerizekalı? Bilmiyorum Remi. Lanet olsun Türk askeri. Sık sık! Sık! Ne yapacağız Remi? Bunlar bizi biçer. Alo. Baskın yedik. Kim olacak? Türk askeri. Çabuk destek gönderin. Hadi çabuk. Ne yapıyorsun oğlum? Dikkatli olsana.
Çiğiltepe. Baskı ateşi. Hadi.
Emredersiniz komutanım.
İt soyları. Komutanım Remi kaçabilir.
Farkındayım Sercan Baba. Bektaş. Remi'yi gözden kaçırma.
Emredersiniz komutanım. Remi görüş açımda komutanım.
Son dansını yapsın bakalım çakal.
Komutanım. Komutanım, kuzeydoğu yönünde bir hareketlilik var şu an.
Remi'ye destek olmaya gidiyorlar. Bana hemen Yüzbaşı Bozkurt'u bağla kızım, hadi.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
İlbeyli, sen nereliydin babalar?
Ş şey, şey komutanım. Nerede miyim?
Evet, nerelisin?
Kastamonu araç komutanım.
Kastamonu araç.
Kopuz Albay komutanım.
Yüzbaşım.
Emredin komutanım.
Uydu görüntülerinden sizin olduğunuz noktaya doğru ilerleyen çok kalabalık bir grup tespit ettik. Büyük ihtimalle Remi'ye destek olmak için geliyorlar. Ne durumdasınız?
Çatışmaya devam ediyoruz komutanım.
Haydar. Timini hemen topla ve çık oradan. Gelen grup çok kalabalık.
Komutanım, özür dilerim ama ben Remi'yi almadan buradan bir yere gitmem.
Yüzbaşım, bu ne demek oluyor? Timini şimdi topluyorsun ve oradan çıkıyorsun. Senin ve timinin hayatını tehlikeye atamam. Sayıları çok fazla.
Komutanım. Tekrar özür dilerim. Fakat...
Evlat, emrime karşı mı geliyorsun?
Komutanım. Ben Remi'nin leşini sermeden kılıç timi buradan çıkmaz.
Benden haber bekle.
Emredersiniz komutanım. İlbeyli. Kılıç. Her mermiye bileş. Her mermiye bileş.
Şerefsizler.
Komutanım hızlı ilerliyorlar. Onlara da bir şey olursa.
Buna izin vermeyeceğim astsubayım. O noktaya en yakın Türk birliklerini öğren bakayım.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, Albay Oktay Göktürk, Timir'le birlikte tam şu noktada. Fakat onların da yetişmesi çok zor.
Eğer hızlı olurlarsa önlerini kesebilirler. Bana hemen Albay Göktürk'ü bağla, çabuk.
Emredersiniz komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.